Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Riyazus Salihin hadisinin yirmi dördüncüsü, Tövbe bahsinin on birinci hadisindeyiz. An İbni Abbas ve Enes İbni Malik radıyallahu anhum enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal: لو أن لابن آدم واديا من ذهب أحب أن يكون له واديان ولن يملأ فاه إلا التراب ويتوب الله على من تاب. متفق عليه. İbni Abbas ve Enes bin Malik radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İnsanoğlunun bir vadi dolusu altın olsa bir vadi daha ister. Onun ağzını topraktan başka bir şey doldurmaz. Ama Allah tövbe edenin tövbesini kabul eder. Bu hadisi şerif Buhari ve Müslim'de geçmektedir. İnsanın tövbe etmesini gerektiren kabahatleri, herkesin günah diye bildiği, aşırı ve Allah'a karşı saygısızca yapılmış davranışlardan ibaret değildir. Açgözlülük ve kanaatsizlik de çirkindir. Hadis-i şerifte bundan dolayı da tövbe edilmesi gerektiğini belirt, bize bildiriyor. Günahlar insanın manevi dünyasını nasıl hırpalarsa, dünya malına duyulan aşırı hırs da tıpkı günahlar gibi insanın geleceğini tehlikeye sokar. İnsanın tabiatında doyumsuzluk vardır. Elde ettiğiyle yetinmeme, daha çoğunu isteme duygusu var. Bir kere bir dere dolusu altınla, bir vadi dolusu altınla yetinmemek de bunun gibi. Bir o kadar daha diğerini istemesi, iki dere, iki vadi dolu altını olsa üçüncüyü istemesi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu doyumsuzluğun asıl sebebini gün ışığına çıkarıyor. İnsan ihtiyarlasa bile onun iki duygusu hep genç kalır. Biri çok kazanma hırsı, öteki çok yaşama arzusu diye buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanın ağzını, bir diğer rivayete göre karnını sadece toprak doyurur buyururken bu açgözlülük derdinden ölümle kurtulabileceğini, ölmeden onun gözü doymaz demek isteyerek belirtiyor. İnsanoğlunun bu doyumsuzluğu cimriliğinden kaynaklanıyor. Harcamadan biriktirmek cimriliğin en belirgin özelliği. De ki, Rabbimin rahmetleri, rahmet hazineleri sizin elinizde olsaydı onu harcayıp tüketmekten korkar cimrilik ederdiniz. Zaten insan pek çok cimridir. İsra suresi yüzüncü ayet bunu teyit ediyor. Çok kazanma duygusu ölçülü olduğu insanı yaratılış gayesinden uzaklaştırmadığı sürece faydalıdır. Çok kazanan bir Müslümanın elde ettiği servetle daha çok hayır ve iyilik yapması arzu edilir. İslamiyet'in verilmesini emrettiği zekat ve sadakayı verebilmek, Allah yolunda sarf edilmesini istediği harcamaları yapabilmek için zengin olmak gerekir. Zengin olabilmek için çok kazanma arzusu bulunur.
Gönüldeki bu çok kazanma arzusu, duygusu ona ahiret hayatını unutturuyorsa, dünya sevgisi onu esir olarak alıyor ve bütün gönlüne el koyuyorsa, bu duygu çok tehlikeli bir hale gelmiş demektir. Allah Azze ve Celle'ye şükürler olsun ki insana zararlı duyguları ve aşırı istekleri frenleme gücü veriyor. İradesine hakim olan kimsenin bu nevi zaaflarını kontrol altına alması mümkündür. Dünya malına, dünya zevkine aşırı bağlandığını hissettiği anda Rabbine dönen, el açıp ondan yardım isteyen kuluna Allah Azze ve Celle'nin yardım edeceği de hadisle müjdelenmiştir. Bu hadis-i şerifte şöyle bir incelik vardır. İnsanoğlu topraktan yaratıldığı için tabiatında toprağın özellikleri var. Toprak zaman zaman kurur, sıcaktan kavrulur, suya hasret çeker. Ancak Allah Teala'nın lütfedeceği bol yağmurla o canlanır. O zaman yeniden hayat bulan toprak, gönül okşayan bin bir güzelliğini ortaya çıkarır. İnsan da böyle. Onu nefsi ve bitip tükenmeyen hırsı esir alır. İnsani özelliklerini kaybettirir. Yeniden kendine gelebilmesi için Allah'a dönmesi, ondan yardım istemesi gerekmektedir. Dünya malına olan açlığı artarak devam eder. O zaman da topraktan yaratılan bu varlığın gözünü yine ancak kabir toprağı doyurur. Hadis-i şeriften öğrendiklerimizi toparlayalım. Kanaatkar olmalıyız. Allah Teala'nın verdikleriyle yetinmek güzel bir huydur. Bu huya sahip olmak için, kanaatkarlık elbisesini giymek için elimizden gelen gayreti ve Allah'tan yardım dileyerek bu özelliğe sahip olmayı elde etmeye gayret etmeliyiz. Açgözlülük insanı dünyada huzursuz eder, onu haksızlığa yöneltir, ahirette de perişan eder. Açgözlülükten Allah'a sığınmalıyız. Açgözlülük derdinden kurtulmanın tek çaresi Allah'a yalvarmak. Açgözlülük sebebiyle yaptığı günahların bağışlanması için bu günahtan da Allah'a yönelmekle mümkün. Allah Teala kötü huylardan dolayı tövbe eden kulunun tövbesini de kabul eder müjdesini de unutmamalıyız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.